Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir Başaklar. Bakalım bu hafta neler olacak? Arkadaşlar podcast şeklinde olacak. Kartların fotoğrafını çekip öyle paylaşacağım. Sanırım bundan sonra böyle yapacağım. Çünkü böyle daha kolay oluyor benim için. Video çekmek daha zor oluyor. Ses kaydedip fotoğrafını çekip bunu videolaştırmak daha kolay benim için. O yüzden böyle yapmaya karar verdim. Bir süre böyle yaparız. Sonra belki tekrar video falan çekebilirim. Bilmiyorum. Emin değilim. Ama bu aralar yoğun olduğum için muhtemelen bu şekilde olur diye düşünüyorum. Bakalım bu hafta neler oluyor hayatınızda. Wow. <laughs> Güzel kartlar geldi. <clears throat> Bu haftanın olayı şöyle görünüyor. Aşıklar kartıyla geldi. Sanki bu hafta siz birini istediğinizi düşünüyorsunuz. Siz birini elde ettiğinizi düşünüyorsunuz. Ya da olay öyle geçiyor olabilir. Ya da bu çeken kişi, tamam, siz birini çekiyorsunuz kendinize, okey. Ama o zannediyor ki o sizi çekiyor. Ama hayır, o kişiyi çeken sizsiniz. Yani bu sizin enerjiniz. Karşınızda sizinle yeniden bir şeye başlayan biri var. Bunu bir kadın olarak yorumlayacağım. Ama siz durumunuza göre alın. Erkekseniz kadın, kadınsanız erkek ya da yine kadınsanız kadın ya da işte <laughs> her neyse durumunuz. Ya karşıdaki kişi şöyle biraz size kendini bırakmaya hazır. Yani tam anlamıyla size teslim olmaya hazır gibi görünüyor. Ve sanki bir süredir sizi diliyormuş gibi görünüyor. Dışarıdan tepkiniz para onlusuyla çıkıyor. Yani dışarıdan şeysiniz. Evet, sonunda istediğim şeyi elde ettim diyorsunuz. Ve o yani para onlusu çıktığı için aradığım o mutluluğa ulaşacağım diyorsunuz sanki. Sonunda o çocuk parkını kuracağım <laughs> şey gibi, yani biraz kreş havası aldım açıkça söylemek gerekirse. Şey gibisiniz biraz, yani sonunda o kreşi açabileceğim, yani sonunda o hayalini kurduğum kreşi açabileceğim diyorsunuz sanki. Hani örnek verelim, işte uzun zamandır bir kreş açmayı planlıyorsunuz ve En nihayetinde o istediğiniz kreşi açacak yeri falan buldunuz. Ama bir orta işte öğretmenlere falan ihtiyacınız var gibi düşünün. Sonunda o öğretmeni buluyorsunuz, öğrencileri buluyorsunuz. Yani bütün ortamı hazırlıyorsunuz. Yani mutlusunuz. İç dünyanıza baktığımızda böyle içeride şeysiniz. Yani her şeyi düzenledin Başak ve seni tebrik ediyorum deyip sanki böyle kendinizi alkışlıyor gibisiniz içeriden. İç dünyanıza baktığımızda aslında neler oluyor diye baktığımızda işlerin biraz daha karmaşık olduğunu görüyoruz. Aslında sizin için düzenli gibi görünse de her şey dışarıdan bakıldığında olay çok karmaşık görünüyor. Ama siz zaten bir Başak olduğunuz için olayları toparlarsınız diye düşünüyorum. Ama Başaklığı da bir kenara bırakırsak yani aslında ortalık çok dağılmış görünüyor. Ama siz sanki içten içe toparlıyor gibisiniz. Yani belki de dağıtmak sizin için toparlamak anlamına geliyor. Yani siz hedefe çok yaklaşmış görünüyorsunuz. Gibi. Şeyi çok merak ettim. Yani neden peki ortalık dağınık bu kadar? Yani ne oluyor da bu kadar ortalık dağılmış? Niye Asa Beşlisi kartı çıktı? Aslında ne oluyor dediğimizde. Asa Kraliçesi kartı. He, tamam. Bu kadar karmaşayı yaratan şey bir Asa Kraliçesi. Biri arzuların, bir kadın var ve biri arzularının peşinden gidiyor. Ve o arzularının peşinden giden kadın sebebiyle ortalık karışıyor gibi görünüyor. Sanki siz biri tarafından böyle yarı yolda bırakılıyorsunuz Başak. Bu yüzden de ortalık dağılmış gibi görünüyor. Yani biri sizi bırakmış, gitmiş ve bu yüzden sanki her şey dağılmış gibi duruyor. Peki <clears throat> bu kişi neden sizi bırakıp gitmiş? Kader çarkı çıktı. Bu kişi sizi bırakıp gitmiş. Çünkü böyle olması gerektiğini düşünmüş. Sizi bırakmanın da bedelini ödediğini düşünüyorum. Ya da siz bu bedeli hani ödüyorsunuz, ödediniz ya da.
Ama sanki bu biraz ilahi, yani olması gereken şey buymuş. Bırakılmanız gerekiyormuş sanki bu kadın tarafından. Peki bu deli kartıyla kim yani bu çağırdığınız, kendinize çektiğiniz kişi kim? Neden onu kendinize çekiyorsunuz? Bir kart daha çekiyorum. Bu çağırdığınız, kendinize çağırdığınız kişi Ermiş kartıyla çıkıyor. Ermiş biliyorsunuz ki Başak'ın kartı. Size denk biri anlaşılan. Neden onu çağırıyorsunuz? Çünkü Asa Kralı kartı çıktı bu arada. Neden onu çağırıyorsunuz? Çünkü ihtiyacınız var sanıyorum ki onun enerjisine. Yani şu anda işte sizden giden bir Asa Kraliçesi vardı ya hani. Ona denk olabilmek için Asa Kralı'na dönüşmüşsünüz. Ama siz para kralı falan, hani toprak grubu olduğunuz için bunlar asa kartları. Yani pek Başak'ın enerjisi değil yani. Ermiş kartı nerede, asa kralı nerede yani. Sizi dengeye getirebilmesi için bu kişiyi seçiyorsunuz sanki. Sizi eski halinize, fabrika ayarlarına döndürebilmesi için sanki bu kişiyi seçiyorsunuz gibi görünüyor. Devam edelim. Peki bu hani dedik ya bir kreş, bir şey, <laughs> bir açılış falan var diye. Gerçekten o istediğiniz şey neyle ilgili, ne ya da para ikilisi kartı çıktı. Neyle ilgili? Para ikilisi falan çıktı. Yani bu biraz parayla ilgili bir şey. Bir kart daha aldım netleştirmek için. Orada da denge kartı çıktı arkadaşlar. Mesela biraz parayla ilgili. Bu denge kartında da zaten iki şey var. Para ikilisinde de iki tane böyle yuvarlak <laughs> şeyler var. <clears throat> Para ikilisinde de biri parlak, diğeri mat. Denge kartında biri güneş, biri zaten ay. <clears throat> Kararsızsınız. Çünkü bir tane hiç olmayacağını düşündüğünüz bir şey var sanırım. Sesim gidiyor. <laughs> Kararsızsınız çünkü bir tane olmayacağını düşündüğünüz bir şey görünüyor. Ama aslında Daha çok o mesela sanki o istediğiniz şey için gözlerinizi açıp bakmıyorsunuz sanki Başak. Gözlerinizi açıp bakmadığınız için de tam olarak neyi istediğinizi göremiyorsunuz sanki. Yani böyle işte gözleriniz kapalı seçim yapmaya çalışıyorsunuz. Ama yapmanız gereken gözlerinizi açıp o iki şeyi dengelemek sanki. Ve ikisini de böyle iyice analiz etmek, değerlendirmek ve sonra bir karara varmak gibi görünüyor. Açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık için açıklama kısmında yer alan Instagram ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.